Kul hakkı deyince hiç kimsenin umursamadığı bir şey var. Şimdi biz arabamıza biniyoruz, seyahat ediyoruz değil mi? Diyelim tek yönlü bir yolda gidiyoruz. Arkamızda 3 tane araba var. Giderken birini gördük, frene bastık. Camı indirdik. Vay kardeşim selam aleyküm, nasılsın, iyi misin? Bir tanıdık gördük. Sohbet, muhabbet. Bizim araba çalışıyor mu? Çalışıyor. Arkada 3 tane araba bizi bekliyor mu? Bekliyor. O işte 3 tane arabayı beklettiğin de kul hakkıdır.
Herhalde.
Kul hakkıdır. Adam orada niye çırpınıyor? Kornaya basıyor. Hadi birader diyor. Sen muhabbetini telefonda yap. Sen muhabbetini adamın yanına çağır. Ayağına git. Arabayla yolda durmuşsun. Camı açıp sohbet, muhabbet. Arkadaki o yanan benzin paraları hep kul hakkıdır ya. Adamla helalleşmen lazım. Şimdi biz kul hakkına fazla dikkat etmiyoruz. Ama etmemiz lazım.